Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Esselatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Esselatu ve selamu aleyke ya seyyiden evveline vel ahirin. Daima. İmam Gazali diyor ki, insanlar ister fakirler olsun, ister zenginler olsun, bunlarda beklenen amaç Allah'a yönelmektir. Ve hiçbir endişeleri olmasın başka. Allah'tan gayrı bir endişeleri olmasın ve böyle bir denge oluşsun. Zenginler fakirlere aktarsın, fakirler de ihtiyacı kadar miktarını alsın ve Allah'a ibadette bir endişeleri olmasın. Yani başka bir şey onu meşgul etmesin. Sadece Allah ile olsun. Aslında bütün bu dengelerden amaç hep bu imiş. Yetecek kadarını al ve senin ibadetler hususunda bir eksiğin olmasın yani. Çünkü sen tamamen kendini Allah'a verebilirsin. Başka bir konun olmasın. Ve zenginler de kendindeki çokluktan versinler ki o çoklukta bir denge oluşsun. Sadece ihtiyaçları miktarı kalsın kendilerinde. Hem de fakirlerde de aynen öyle. İhtiyaçlarını giderecek kadar alsınlar ve bunlar her ikisi de dengeyi oluştursun. Böylece ibadet ile meşgul kalabilsinler. Yani kulluklarının devamı olsun ana amaç. Çünkü zengin insanda zenginlikten dolayı, bir aşırılıktan dolayı bir benlik oluşur ve kendini yine o müstakillik içerisine hapseder bir şekilde. O zenginliğine güvenerek. Ve fakir insanda ihtiyaçtan dolayı aklı sürekli onunla meşgul olduğu için kendini Allah'a veremiyor. Yine bu sefer aczinden dolayı bir benlik oluşuyor. Yani iki tarafta da aynı şey oluyor o dengesizlikten dolayı. Halbuki iki tarafta da yetecek miktarda olsa her şey, o zaman herkes zaten ibadetinde olur diye söylüyor efendi. Çünkü Allah diyor ki ben cinleri ve insanları yalnız bana ibadet etmeleri için yarattım. Zariyat suresi elli altı.
Ve Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam de şöyle buyurmuş. Sadaka veren kimsenin sevabı sadaka alan kişinin sevabından daha fazla değildir. Sadaka kabul eden kişi de ihtiyacından ötürü alırsa bu öyle bir kimsedir ki onun dileği diniyle meşgul olmak içindir. Yine tabii niyetler ortaya çıkıyor. Senin niyetin ne? Verendeki niyet ne? Alandaki niyet ne? İşte o niyet sadece Allah ile meşgul olayım. Bu yüzden bir eksik olmasın veya birinde de bir fazla olmasın. Yani bu eksiklik veya fazlalık beni meşgul etmesin kendisiyle, o hal ile, o durum ile. Çünkü amaç Allah'a kulluk etmek, sadece Allah'ı tanımak ve Allah'ın muhabbetini aramak sürekli. Böylece kulluk ortaya çıksın. İkinci olarak da diyor ki, sadaka ve zekat alan kimse onun haktan geldiğini, haktan aldığını bilmeli. Zengin de Allah tarafından geldiğini unutmamalı. Allah onun eliyle versin diye bu ona nasip olmuştur. Bu şekilde düşünmeli. Sadakayı alan kişi de bilsin ki varlıklı olanın eli Allah'ın eli, Allah ile fakirin arasındadır. Yani hazır edilmiş bir vasıtadır. Zaten hani diyoruz ya hazırda Allah sürekli her birerlerimizde. İşte o hazırdalığını nasıl ortaya koyacak? Bir taraftan veren olacak, bir taraftan alan olacak. Yani diyor ki bunu yapanın da Allah olduğunu bilmeli. Ve Resulullah Efendimiz demiş ki bir kimse insanlara teşekkür etmezse Allah'a şükretmiş olmaz. Ve üstelik verilen veya alınanlar üzerinde de çok durulmamalı. Onun çokluğu, miktarı, azlığı üzerinde de durursan yine aynı şekilde bu da seni asla kurtarmayacak ki o benlikten. Senin çünkü amacın neydi? Senin amacın daima Allah ile olmak idi. O zaman sen bunlarla uğraşamazsın ki. Yani senin zihnini bunlar meşgul etmesin diye zaten böyle bir denge oluşturulmuş.
Alan taraf helal olmayan bir malı veya helal olmayan herhangi bir şey almamalı diyor ayrıca. İhtiyacından fazlasını da almamalı. Eğer borcu varsa borcundan fazlasını da almamalı diyor. Eğer evinde fazladan eşyası var ise yine almamalı. Yani bunlar da önemli. O, eğer ki fazla eşya varsa onlar satılıp kullanılabilir çünkü. Sadaka vermek üzerine Efendimiz Resulallah demiş ki, bir hurma da olsa sadaka veriniz. Çünkü bir hurma sadaka muhtacı canlı tutar. Günahı suyun ateşi söndürdüğü gibi söndürür. Yine Resulallah Efendimiz şöyle buyurdu. Yarım hurma ile bile olsa cehennemden sakının. Eğer bir şey vermezseniz tatlı dil, güzel söz ile cevap verin. Yani cehennemden sakınmak için bunu yapıyormuşuz. Verme işini demek ki. Veya tebessüm ile gülme işini, karşındakine nasıl davrandığın ile ilgili. Çünkü karşındaki aynada yansıyacak ki tekrar sana. Çünkü mümin, müminin aynası olduğu için karşıda bir sevinç olduğunda o sevinç otomatikman sana yansıyacak. Yani bir bakıma sen yapmış olduğun herhangi iyilik neyse onu kendine yapıyorsun. Ama işte ben sevineyim, işte ben cehennemden kurtulayım, ben mutlu olayım, öyle bir yansıma gelsin bana gibi niyetlerle de yaparsak olmuyor. Çünkü burada söylemiş Allah, diyor ki sadece benimle olmayı siz düşünün. Bu amaç ile yapın her şeyi. Ve Efendimiz yine devam etmiş, sağlığında veyahut sende yaşama umudu olduğu zamanda fakirlikten korkmayarak verdiğin sadaka en faziletlidir. Sakın can boğaza gelene kadar beklemeyip ondan sonra şunu filana verin, şunu da filancanın olsun demeyin. Sadaka değildir o zaten. Varislerin olmuştur. Yani anlam değişiyor. Halbuki sadaka olduğu zaman sadakanın anlamı sıddıklık yani. Sadaka. Sendeki sıdkıyetin artması, Allah'a yakinin artması için. Sıdk üzere yakin olman için.
Hazreti İsa demiş ki, bir dilenciyi sadakadan mahrum gönderen kimsenin evine melekler yetmiş gün uğramaz. Hazreti Ayşe yamalı bir gömlek giymeyi tercih ediyor. Yeni bir gömlek almak yerine kendisine sadaka veriyor diğer insanlara. İbn Mesud da demiş ki bir kimse yetmiş yıl ibadet etmiş, sonra büyük bir günah işlemiş. Onun bütün ibadeti, bütün o hali yok olmuş gitmiş. Fakat bir fakire bir ekmek sadaka vermiş ve onun bütün o yetmiş yıllık ameli tekrar geri gelmiş. Yani bu kadar önemli. Ve bütün mesele işte o karşındakinde o sevinci oluşturabilmek. Çünkü sevinen kendisinden gayrısı değil ki, Allah'tan gayrı değil ki. Allah'ın sevindiği mahal o. O orada sevindiği için işte onun o günahları siliniyor. Ve ona tekrar o amelleri geri veriliyor, yapmış olduğu güzel ibadetler. Yani her an işte o Allah ile hazırda olduğunun idraki ile yaşamak. Gayrı görmemek. Yani bunlara dikkat ediyoruz. Lokman Hekim de demiş ki sen ne zaman bir günah işlersen hemen bir sadaka ver. Sonra Abdullah bin Ömer çok kez şükür sadakası veriyormuş. Ve şöyle dermiş, Ali İmran suresi doksan ikiyi söylermiş. Sevdiğiniz şeylerden sadaka vermezseniz Allah'ın sevgisine erişemezsiniz. Ve sadaka aynı zamanda sadaka, sıddıkiyet dedik ya, işte o Allah'a olan sadakatinin bir göstergesi oluyor, bir delil oluyor yani, bir ispat. Sen sıddık isen sadakatini göster bana diyor Rabbimiz. Şimdi oruç kısmına geçiyoruz. Oruç, altıncı asıl oruç. Orucu da tekrar böyle aynen anlattığı gibi bir zahiri anlamıyla anlatıyor, bir batını anlamıyla anlatıyor. Önce onunla ilgili ayet ve hadisleri anlatıyor, söylüyor. Daha sonra onun hakikatini anlatmaya başlıyor. Resulullah Efendimiz dedi ki, Allahü Teala şöyle buyurdu. Bir iyiliği on misli karşılık verilir. Bir iyiliğe on misli karşılık verilir. Ta yedi yüze varıncaya kadar da fazlası verilir. Oruç tutmadaki ibadet ise bana mahsustur. Onun karşılığını ben veririm.
Hak Teala Kur'an-ı Azim'inde şöyle buyurdu. Dünya isteklerinden sabır gösterenlere verilen karşılık hiç hesaba gelmez. Belki hadden dışarıdır. Zümer Suresi on. Sen bilmiş ol ki sabır hakkında Resul Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Oruç sabrın yarısıdır. Sabır ise imanın yarısıdır. Oruç tutan kimsenin ağzının kokusu misk kokusundan daha güzeldir. Eğer ki yani bir insan eğer ki sabırlı ise sabrın da bir göstergesi olacak yani. Bu çünkü biz yaşıyoruz ya bu dünyada, bu dünya sanki ispatlar dünyası. Sen madem böyle istiyorsan o zaman şöyle davran. Hep böyle isteniyor bizlerden. Allah'ı seviyorsan öyle davran, göster o zaman, karşındakini seveceksin. Veya senin tahammül sınırların gösterilecek sana. Ne kadar tahammüllüsün, ne kadar sabır edebiliyorsun. Bunları da kendin göreceksin, kendinden kendine şahit olacaksın. İşte dışarıdaki bütün o insanlar olsun, hayvanlar, bütün işaretlerimizle anlattık size diyor ya. Onların hepsi işte bizim kendimizi görebilmemiz için ayneler. Bir hadisi kutsi'de tekrar demiş ki Rabbimiz, benim kulum yemeği, içmeyi, şehveti benim için bırakmıştır. Onun ecrini, mükafatını ben vereceğim. Resul Allah Efendimiz de şöyle buyurdu. Oruç tutanın uykusu ibadettir. Yine şöyle buyurdu. Cennetin bir kapısının adı Reyyan'dır. Oradan ancak oruçlular girebilir. Ve oruç tutanın nefesi tesbihtir. Duası müstecaptır, demiş Efendimiz. Yine Ebu Hüreyre'den rivayet edilmiş ki Resulallah Efendimiz şöyle demiş. Ramazan ayı gel, gelince cennet kapılarını açar, cehennem kapılarını kaparlar. Şeytanı hapseder, zincire vururlar. Ve şöyle nida ederler. Ey hayır isteyen kişi, gel ki senin vaktindir. Ve ey kötülük isteyen kişi, sen de git ki yerin bu değildir.
Bütün ibadetler Allah içindir fakat özellikle oruç, kendisine has kılmış orucu sanki Rabbül Alemin. Oruç benim içindir, mükafatını da ben veririm. Kabe'ye de mesela özellikle benim evim deyişi gibi. Kabe insanın gönlüdür ya hani. Ve oruç da sabır ile bir şeylere, kendini bir şeylerden durdurmak ise, eğer orada durabilmek ise, bir duruş sergileyebilmek için ise, Allah için. O duruşun içinde zaten hani insan bir durduğunda kendine bir bakmalı. Şu anda durdum diyelim, durdum. Zihnini durdurmak oluyor. Her şeyini durdurmak oluyor. Eğer ki sen yemeği kestiğinde ve diğer şeyleri de kesiyorsun tabii bedene dair. O anda aslında senin zihinsel yapındaki o vıdı vıdılar olsun, evirip çevirmeler olsun, onlar da bitiyor. Oruçta öyle bir şey olduğu için oruç yalnız benim içindir diyor. Orucun mükafatını ancak ben veririm diyor. Yani onun mükafatı başka bir şeyle verilemez gibi. Ben veririm diyor, ben. Ben onda olurum gibi. Kendindeki beni fark etmenin en kolay vesilesidir oruç diyor Rabbimiz. Ve eğer insan kendini bir şeylerden alıkoyuyorsa, yemekten içmekten olsun, basit şeylerden yani, ana ihtiyaçlardan yani, alıkoyabiliyor ise, işte bunda riya ve gösteriş yoktur diyor Rabbimiz. Şeytanın dilek ve istekleri burada çalışamaz yani. Şehvet çünkü nedir? Şehvet dünyaya karşı olan her şeydir. Dışsallığa olan her şey. Meyiller, her şey. Ve bunlar kesiliyor. Resulullah Efendimiz de demiş ki, şeytan kanın damarda dolaşması gibi insanın içinde dolaşır. Sen ancak açlıkla onun yollarını daraltabilirsin.
Oruçluyken insan çok şey eder ki mesela, aman boş ver. Bunun gibi işte o kadar önemli yani oruç. Yine Efendimiz demiş ki şeytana kalkandır oruç. Ve Efendimiz demiş ki yine cennetin kapısını çal. Cennetin kapısını çalmak demek oruç ile çalmak demektir. Ey müminler! Eğer ki Allah'ın dinine yardımcı olursanız o da size yardım eder ve düşmanınıza karşı ayaklarınızı sabit kılar. Muhammed Suresi yedinci ayet. Şimdi orucun farzları. Vakit, yani Ramazan ayını araştırmak. Çünkü Ramazan orucu farz. İki, niyet. Üç, kasıtlı ve bilerek kendi içine hiçbir şeyi sokmamaktır. Dört, ehli ile cinsel ilişkiye girmemek veya hiçbir şekilde yaklaşmamak ve kasıtla isteyerek kusmamak. Oruçta sünnet olan şeyler. Bir, sahuru geciktirmek. İki, orucu akşam namazından önce ya hurma veya su ile açmakta acele etmek. Üç, zevalden sonra yani güneş tepeden gün batısına eğildiğinde ağzı misvaklamaktan el çekmek. Dört, fukaraya sadaka vermek. Beş, Kur'an'ı çok okumak. Altı, özellikle Ramazan'ın son gününde ki Kadir Gecesi bu son on gününde ki Kadir Gecesi bu on günün içindedir, İtikaf eylemek. Yani on günü itikaf ile geçirmek. Yani itikaf yapamıyorsan bile itikaf niyetinde olmak. Çünkü Rabbimiz niyetlere bakıyor ya. O yüzden güzel niyetlerimiz olsun inşallah. Ve daha geniş anlamda orucun hakikatinden daha sonra bahsedeceğiz. Allah cümlemize kolaylık versin ve bol bol oruç tutmayı nasip etsin her birerlerimize. Çünkü çok çok güzel bir şey. Kendindeki Rabbini eğer ki hissetmek, yaşamak istiyorsan ve karşındakini de görebilmek istiyorsan.
Bunları kolaylaştırıyor işte. Çünkü bir boşluk oluşturuyor. Bir alan açıyor sana. O boşlukta. Allah kolaylık versin. Amin, amin, amin.